Merhaba arkadaşlar. Uzaktan öğretim şeklinde gerçekleştirdiğimiz nümerik analiz 2 derslerimizin 7. ve son haftasına hoş geldiniz. Bu derste başlangıç değer problemlerinin nümerik yaklaşımını bulmak için çok adımlı yöntemlerle ilgili bilgi vereceğiz. Biliyorsunuz daha önce başlangıç değer problemlerinin nümerik çözümlerini hesap etmek için farklı yöntemler önermiştik. Euler yöntemi, Taylor yöntemi, Runge-Kutta yöntemlerini daha önce önerdiğimiz yöntemler arasında sayabiliriz. Bu yöntemler bir adımdaki değeri hesaplamak için sadece ondan bir önceki adımda elde edilen değeri kullandıklarından bu yöntemlere tek adımlı yöntemler deniyor. Ama diferansiyel denklem çözümü bir noktada başladıktan sonra ve bir iki adım atıldıktan sonra o yöntemin durumuna göre tabii, yani çıkaracağımız formül nasılsa ona göre değişiyor. Ama ilk birkaç adım atıldıktan sonra elde edilen noktalardaki değerlerin ve o noktadaki türevler hakkında bilgi sağlamış oluyoruz. Bu bilgileri daha sonraki adımda kullanarak yeni değeri elde etmek de mümkün. İşte bu şekilde daha önceki noktalardan elde edilen bilgileri daha sonraki noktalarda kullanan yöntemlere çok adımlı yöntemler deniyor. Biliyorsunuz her zamanki gibi başlangıç değer problemimiz ekranda gördüğünüz gibi y'nin türevi eşittir f ve t0'daki değeri de y0 olsun. Burada f önceden verilmiş iki değişkenli bir fonksiyon ve t0 y0'da nedir? Başlangıç eğrisinin f t0 y0 çözüm eğrisinin geçtiği bir nokta. Ve problemi çözmek için T0b aralığının bir bölüntüsünü oluşturuyoruz ve kolaylık açısından bu bölüntü noktalarının gördüğünüz gibi eş aralıklı, yani Ti ile Ti artı 1 arasındaki uzaklık H kadar olacak şekilde belirliyoruz. Ve çözümün bölüntü noktalarındaki değerler için de YN'yi kullanıyoruz. Yani TN noktasındaki çözüm değeri için YN'yi kullanıyoruz.
Şimdi yine başlangıç değer problemimize dönelim yukarıdaki. Diferansiyel denklemi görüyorsunuz. Y'nin türevi eşittir f. Bu diferansiyel denklemi ti, ti artı 1 aralığında integre edersek ekranda gördüğünüz gibi en alttaki eşitlikte y ti artı 1 eşittir y ti artı ti'den ti artı 1'e integral f geliyor. Şimdi buradaki integrali yaklaşık olarak hesaplayarak y'nin hesaplanması için bir yöntem geliştireceğiz. Bu türde birçok yöntem var. Ancak bu derste en popüler çok adımlı yöntemlerden biri olan Adam-Basford yöntemini ele alacağız. Kısaca buna AB yöntemi diyelim. Baş harfleri Adam-Basford'un. G'miz F, T, Y, T olmak üzere Ti'den Ti artı 1'e G'nin integralini hesaplamak için aslında G'nin polinom interpolasyonunu kullanmak akla gelebilecek ilk yöntemlerden biridir. Bir pozitif Q tam sayısı için AB yöntemi dediğimiz yöntem Ti, Ti eksi 1 bu şekilde devam ediyor. T, I eksi Q'ya kadar bu noktalarda Q'ncu dereceden interpolasyon polinomunu kullanıyor. Tabi en basit hali Q'nun 1 olduğu durumda Ti ve Ti eksi 1 noktalarında birinci dereceden interpolasyon polinomunu kullanmak bunun en basit halidir. Biz de sonraki adımlarda bunu açıklayacağız. Dediğim gibi Q 1 olmak üzere doğrusal interpolasyona dayalı Adam-Basford yöntemiyle ilgilenelim. G fonksiyonunun Ti, Ti artı 1 aralığındaki doğrusal interpolasyonu daha önceki derslerimizden hatırlarsanız ekranda P1 ile gösterdiğimiz şekilde ifade edilebilir. Neydi bu? İşte G, T, I eksi 1 ve G, T, I noktalarından G noktalarını, G, T, I noktalarını birleştiren doğru parçasının ifadesi aslında. Ve ayrıca G ile P1 arasındaki fark eşittir. Ekranda ikinci eşitlik altta gördüğünüz gibi eşitliği sağlayacak şekilde bir kısi vardır. Bu da hata miktarını veriyor ne kadar olduğunu.
Şimdi bu söylediğimiz aralıkta G yerine P1'i alarak, yani bizim birinci mertebeden interpolasyon polinomunu yazarak işlemi hesaplarsak ekranda gördüğünüz şekilde 1 bölü 2 H 3GTI eksi GTI eksi 1 elde ediliyor. Hata terimiyle birlikte yazmak istersek de gördüğünüz gibi hata terimi ekstradan 5 bölü 12 H küp G'nin ikinci türevinin kısi i'deki değeri olacak şekilde bir kısi i de vardır. Şimdi burada elde ettiğimiz o integral yaklaşımı yerine yazarsak en alt satırda yine gördüğünüz şekilde y'nin t i artı 1'deki değeri için bir sayısal yaklaşım önermiş oluyoruz. Burada hata terimini görmeden direkt asıl kısmı kullanırsak aslında bizim kullanacağımız ifadeyi elde etmiş oluyoruz. O da yi artı 1 eşittir yi artı h bölü 2 3 f t i y i eksi f t i eksi 1 eksi i eksi 1 y i eksi 1. Dikkat ederseniz burada f'nin hem t i y i noktasında hem de t i eksi 1 y i eksi 1 noktasındaki değerlerini kullanarak y i artı 1 elde ediyoruz. Ve tabi burada eşitliği yazabilmemiz için i'nin birden büyük eşit olması gerekiyor ki i eksi 1'de 0 olsun. Yani mümkün ilk şey 0 olacak indis. Burada hesap yapmak için y2 değerini bulmak için en başta y2'yi bulabiliriz. I birden büyük eşitse. O zaman hem y0'ı hem de y1'i almamız gerekiyor. Bunun için de şimdi başlangıç değer verildiği için y0'ın ne olduğunu biliyoruz ama y1'i bilmiyoruz. Dolayısıyla o y1'i bir şekilde elde etmemiz gerekiyor. Yani y1 değerini nasıl bulabileceğimizi daha önceki yöntemleri işlerken gördük. Siz onlardan herhangi birini kullanarak, yani ister Euler, ister Taylor, ister Runge-Kutta, bu yöntemlerden herhangi birini kullanarak y1'deki tabii yani o bölüntüye göre oluşan y1'in ne olduğu o bölüntünün durumuna bağlı. O bölüntüye göre y1 değerini farklı bir yöntemle hesaplayabilirsiniz.
Şimdi bunu örnek üzerinde görelim. Bunu daha önceki yöntemlerde de kullanmıştık. Aradaki farkı görmek açısından yine aynı örneği alıyorum. Y'nin türevi eşittir eksi y artı 2 kosinüs. Y'nin sıfırdaki değeri de 1 olsun. Buradaki bu başlangıç değer problemi için H'de 0,1 alınmak üzere y'nin 0,5'teki yaklaşık değerini hesaplamaya çalışalım. Az önce yi'yi nasıl hesaplayacağımızı, yi artı 1'i nasıl hesaplayacağımızı bulmuştuk. Onu buraya yazalım. T0 0, Y0 biliyoruz. O 1 başlangıç değer olarak verilmiş ama Y1 bilinmiyor. Dediğim gibi bunu ister Euler, ister Taylor, ister Runge-Kutta yöntemiyle hesaplayabilirsiniz. Ben Y1 değerini gördüğünüz gibi 1,0948 olarak belirledim. <clears throat> Ve burada tabii kullanacağımız f de y'nin türevi eşittir f olduğu için f de eksi y artı 2 kosinüs t'dir. Şimdi burada elde ettiğimiz değerleri yerine yazacak olursak y2'yi 1,1791, y3'ü 1,2515, y4'ü 1,3113 ve y5'i de 1,3578 olarak elde ediyoruz. Tabi her zamanki gibi yine ben bu değerleri her adımda kendinizin de hesaplamanızı öneriyorum. Mutlaka bu değerleri elde etmeye çalışın. Şöyle bir şey var, o konuda uyarayım. Ben bu değerleri hesaplarken Excel'i kullanıyorum. Dolayısıyla basamak hassasiyeti çok fazla orada. Ama ben sadece ilk virgülden sonraki ilk 4 basamağı aldığım için siz işlemlerinizde başlangıçtaki değerleri hesaplarken sadece 4 basamak kullanıyorsanız hafif farklılıklar olabilir sayılarınızda. Yani virgülden sonraki sayılar hafif farklı olabilir ama tabii çok abartılı bir fark olmamalı bu. Dolayısıyla ondalık, yani şeyler virgülden sonraki sayılar birebir tutmasa da yakın değerler çıkabilir. Onları çok önemsemeyin.
Ve Y5'i 1.3578 olarak bulmuştuk. Şimdi başa dönersek verdiğimiz başlangıç değer probleminin çözümü, gerçek çözüm aslında sinüs artı kosinüs ve bunun 0,5'teki değeri 1.3570 ve biz de 1.3578 bulduk. Dolayısıyla yapılan hata 10 üzeri eksi 3'ten daha da küçük bir hatadır. Gördüğünüz gibi oldukça iyi bir yaklaşım elde etmiş olduk. Evet arkadaşlar, bu son dersimizde de çok adımlı yöntemlerden ilki olan Adams-Bashforth yöntemini gördük. Konularımız burada bitiyor. Artık bir sonraki dersimiz olmadığı için hepinize hoşça kalın diyorum.